<laughs> Burada bir arkadaşımız var da. Ben bir seksenin bu arkadaşı görüyorsunuz.
Ben arabaya binince benim arkama bir seksenlik adam rahat biniyor.
Deneyelim.
O zaman deneyelim.
Buyurun. Ön tarafa sen otur.
Dört parmak fark var dizlerimin arasında.
Adam bir doksan. Ayakkabılar kırk dokuz.
Arkaya da
<laughs> Oo, burada bayağı yer varmış. Emin bir santim daha geri gelebilirsin. Bir tık, iki tık. Tamam. Bak bu şekilde ben uzun yol yapabilirim. Hemen Emin'e <laughs> bakıyoruz. Bu araba Golf'un altyapısıyla neredeyse aynı. Ama bir delikanlı gelsin Emin'in arkasında bir elli boyunda adam otursun. Ben bu